Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere bozkurt yazılım nokta com'a nasıl üye olabilirsiniz ve ücretsiz deneme sürümü nasıl başlatabilirsiniz bunu göstereceğim. bozkurt yazılım nokta com'a girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Kayıt ol butonuna tıkladıktan sonra burada bireysel veya kurumsal üyelik seçeneklerinden birini seçebiliriz. Ben bireysel olarak üye olacağım. Burada hemen ismimi giriyorum, adımı, soyadımı, daha sonra mail adresimi girmemi istiyor benden. Hemen mail adresimi giriyorum. Daha sonra burada şifremi giriyorum. Ve benden son olarak bir cep telefonu istiyor. Tekrardan numaramı giriyorum. Ve kayıt ol seçeneğine tıklayarak kayıt oluyorum. Şu anda kaydım başarılı, giriş yapabilirsiniz diyor. Burada hemen alt kısımda giriş yapın sekmesi var menüsü. Hemen buna tıklıyorum. E-posta adresimi ve şifremi tekrardan giriyorum. Şu anda başarılı olarak kayıt oldum. Burada isterseniz yazılımı direkt olarak satın alabilir veya ücretsiz deneme sürümü başlatabilirsiniz. Ücretsiz deneme sürümünü nasıl, nasıl baş-, başlatabilirsiniz onu göstereceğim. Burada seçmiş olduğunuz yazılımda hemen alt kısımda bakın ücretsiz deneme sürümünü başlat yazıyor. Ben burada instagger yazılımını seçtim. Siz başka bir yazılım için de yine deneme sürümü başlatabilirsiniz. Eğer deneme sürümünü daha önce kullandıysanız zaten buradan satın al diyerek yazılımı satın alıp ücretli olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Burada ücretsiz deneme sürümünü başlata tıklıyorum. Bakın şu anda instagger için ücretsiz bir deneme sürümü tanımladım. Bunu lisanslarım menüsünden görebilirim. Lisanslarıma tıklıyorum hemen. Bakın burada bana beş günlük bir deneme sürümü tanımlandı. Burada hemen indirme linki kısmından programı indir seçeneği var. Bakın burada Yandex, Google, Mega olarak yazılımı indirebilirim. Yazılımı indirdikten sonra bize bir lisans kodu verecek. Şu anda ben yazılımı kurdum. Eğer siz yazılımı kurmadıysanız deneme sürümü tanımlandıktan sonra buradan programı indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Kurduktan sonra bize bu şekilde giriş sekmesinde bir lisans kodu verecek program. Burada kodu kopyala butonuyla bu lisans kodunu kopyalayabiliriz. Kodu kopyaladıktan sonra tekrar sitemize geliyoruz ve burada aktif et butonu mevcut. Bu aktif et butonuna tıkladığımızda bizden lisans kodunu girmemizi istiyor. Ben hemen lisans kodumu bu alana yapıştırıyorum. Biraz önce kopyalamıştım. Ve lisansı aktif et diyorum. Lisans aktif edildi diyor. Geri dönelim hemen. Bakın şu anda deneme sürümümü beş günlük olarak kendi bilgisayarımda aktif ettim. Siz de bu şekilde ücretsiz olarak üç gün veya beş günlük deneme sürümleri alabilirsiniz. Yine ana sayfaya geri geliyorum. Burada farklı bir yazılım için yine deneme sürümü başlatabilirim. Örneğin FaceCode programına geldim ve burada deneme sürümünü başlat dediğimde bakın FaceCode içinde bir deneme sürümü tanımlandı. Burada lisansların menüsüne gelerek yine FaceCode'un deneme sürümüne erişebilirim. Burada yine yazılımı indirebilirim. İndirip kurduktan sonra programı açtığımızda bir lisans kodu veriyor. O lisans kodunu da burada aktif et seçeneğine tıklayıp kodumu yapıştırıp aktif edebilirim. Aktif ettikten sonra tekrar programa gelip giriş yap butonuna tıkladığınızda program direkt olarak lisansınıza giriş yapacaktır ve kullanıma bu şekilde başlayabilirsiniz.
Yine kullanım için detaylı bilgilere erişmek isterseniz burada sitemizde videolar nokta bozkurt yazılım nokta com seçeneğine tıklayarak kullanım videolarına erişebilirsiniz. Yine burada detaylı olarak farklı programları incelemek isterseniz seçeneklerimiz mevcut ve paketlerimiz burada mevcut. İsterseniz satın alabilirsiniz, isterseniz de ücretsiz olarak denemeye başlayabilirsiniz. Eğer bir indirim kodunuz varsa satın al demeden önce indirim kodunuzu buradaki alana girebilirsiniz. İndirim kodunuzu girdikten sonra satın al derseniz fiyat indirimli olarak gelecektir. Bu şekilde bozkurt yazılım nokta com'a kayıt olup yazılım satın alabilir veya deneme sürümü başlatabilirsiniz.